Evet, Montenegro'daki yani Karadağ'daki gezimiz devam ediyor. Şu anda Adriyatik sahilinde Kotor şehrindeyiz. Şehir surlarla çevrili. Evet. Bu dağların arkası Osmanlı İmparatorluğu. Şehir surlarla çevrili olduğu için hiçbir zaman burası Osmanlı egemenliği altına girmemiş. Burayı Venisyenler korumuşlar. Burası Adriyatik Denizi'nin doğusunda yer almaktadır ve buraya Dalmasya bölgesi denilmektedir. Burada 17. yüzyıldan kalma saat kulesini görmekteyiz. Bu gördüğünüz direklere ise suç işleyen insanlar buralara asılır ve halk tarafından buralarda taşlanarak cezaları verilirmiş. Evler birbirine çok yakın. Burada çok sık depremi olan bir bölge. Dolayısıyla insanlar nerede boş yer buldu, oraya zamanında inşaatlarını yapmışlar. Evet. Yukarıdaki görülen kiliseye ulaşmak için yarım saat bir yürüme mesafesi gerekmektedir. İnmek için de aynı şekilde. Tabii biz vaktimiz olmadığı için oraya çıkmayacağız. Evet. Burası Kotor'un dar sokakları. Kiliseye çıkmayacağız ama çıkış yoluna da bir göz atalım. Evet. Evet, görüyorsunuz ne kadar dar sokaklar olduğunu. Pardon. Evet. Burada yaşam devam etmekte. Evet.
Günlerden 30 Ekim Pazartesi. Burada müthiş bir kalabalık var. Tabii limana yanaşmış olan 8 katlı kruvaziyer gemisi, Fransızca kruvaziyer gemisi de bu kadar kalabalığa neden oluyor. Evet. Evet. Bunlar inşallah biz de memleketimizde turizmin sadece ve sadece deniz, kum ve güneşten oluşmadığını anlamamız için bir neden olabilir. Evet. Pardon.